Hayırlı günler. Evet, nasıl gidiyor? Gençler.
Selçuklu Belediyesi tarafından ilçenin farklı noktalarına kazandırılan ve yapımı devam eden yatırımlar meclis üyelerinin de katıldığı saha gezisiyle yerinde incelendi.
Bu 200'ün içerisinden kendi spor kulübümüze öğrencileri seçiyoruz.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, gezi kapsamında meclis üyelerine eğitimden sağlığa, spordan yeşil alan çalışmalarına kadar Selçuklu'ya değer katacak çalışmaların son durumu hakkında bilgiler verdi.
Mekanik, elektrik devam ediyor.
Program kapsamında geziye katılan meclis üyeleri Selçuklu Belediyesi'nin en prestijli yatırımlarından biri olan Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi, Tarihi Sille Mahallesi'nde devam eden projeler, Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, Yelda Parkı ve Güzel Sanatlar Lisesi'nin yanı sıra Selçuklu Fen Lisesi Spor Salonu, Konya Spor Lisesi Spor Salonu'nda incelemelerde bulunarak projeleri yakından inceleme fırsatı buldu.
Sınıflarda eğitim var mı?
Yaz Spor Okulları futbol ve tenis branşı ziyaretleriyle başlayan saha gezisi Selçuklu Otizmli Bireyler Merkezi, Konya Tropikal Kelebek Bahçesi ve Selçuklu Seyir Tepesi ziyaretleriyle sona erdi.
Ne oldu? Nasıl gidiyor?
Başkan yardımcıları ve birim müdürlerinin de hazır bulunduğu inceleme gezisinde hizmete sunulan yüzlerce hizmette meclis üyelerinin katkısının bulunduğunu belirten Başkan Pekyatırmacı, yeni dönemde de meclis üyeleriyle birlikte Selçuklu halkına en iyi hizmeti sunmanın gayreti içinde olacaklarını ifade etti.